Vakıa Suresi. Kur'an-ı Kerim'in 56. suresi ve 533. sayfasında yer alan Vakıa Suresi 96 ayetten oluşmaktadır. Hadid suresinden önce, Rahman suresinden sonra gelmektedir. Toplamda 3,5 sayfa olan Vakıa suresi Mekke'de indirilmiştir. Kıyamet gününde yaşanacakları anlatan sure, kimlerin cehennemlik ve kimlerin cennetlik olduğunu anlatmaktadır. İman etmeyenlerin başına gelecek cezaları ve tüm mucizelerine rağmen Allah'a iman etmeyenlerin içinde bulundukları gafleti ve karşılaşacakları cehennem ateşinden bahsetmektedir. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri ışığında da her gün okunması tavsiye edilir. Her kim her gece Vakıa suresini okursa ona asla fakirlik isabet etmez şeklinde buyurmuştur. Vakıa suresini çocuklarınıza ve hanımlarınıza öğretiniz şeklinde buyurarak kadınların evin bolluğu ve bereketi için her gün dualar etmesini nasihat etmiştir. İnsanın yaratılışı, insanın ölümden kaçamayacağını, yeniden dirilişi, kainattaki her zerrenin Allah tarafından yaratılışı, insan için hayırlı ve işe yarar olan her şeyin Allah'tan geldiğini anlatarak insanların nasıl iman etmediklerini, tüm bu mucizeleri nasıl reddettiklerini ve göz göre göre inkar içinde olanların ölümden sonra yaşayacakları felaketlerin yer aldığı suredir. Kur'an-ı Kerim'in mucizesinden, insanın merak ettiği her şeye cevap olmasından bahsedilir. Kur'an'ın ihlasla ve anlayarak okunması gerektiğini nasihat ederken, Allah'ın varlığına ve birliğine, yarattığı mucizelere kalpten inanarak iman edilmesi gerektiği Vakıa suresinde uzun uzun yer verilmektedir. Vakıa suresi faziletleri. Sabah ve akşam okuyan kişi ebedi zenginlik yaşar. Fakirlik yüzü görmez. 40 gün boyunca her gün 40 defa okuyan kişi yorulmadan helalinden zengin olur. Tek oturuşta 41 defa okuyan kişinin rızkı bolluk ve bereket içinde olup Allah'tan ne isteği varsa gerçekleşir. Sabah ve akşam namazlarından sonra birer defa okuyan kişi yokluk görmeden, kimseye muhtaç olmadan parası bereketlenerek ömrünü sürdürür.
Kadınların okuması daha faziletlidir. Kadınlar her gün inanarak ve ihlasla okursa Allah o kadının evine, çocuklarına bolluk ve bereket ihsan eder. Vakıa suresini her akşam okumayı alışkanlık haline getiren kişinin ömrü bereketlenir. Bazı rivayetlere göre müfessir ve sahabe olan Abdullah bin Mesud vefat edecekken Hazreti Osman radıyallahu anh Abdullah bin Mesud ve kızları için devletin hazinesinden ikramda bulunmak ister. Abdullah bin Mesud ise kabul etmez. Ben kızlarıma her akşam Vakıa suresini okumayı nasihat ettim. Onlar Allah'ın izniyle fakirlik yüzü görmezler şeklinde cevap verir. Böylece Abdullah bin Mesud Vakıa suresinin ne kadar önemli ve faziletli olduğuna vurgu yapmış olur.